Oo, merhaba limon. Bana kaç defa limon dememeni öğreteceğim. Pardon ya. <laughs> Mısır, kimle konuşuyorsun? Melon, o ses sen mi çıkardın? Ne sese çıkardım ya? Ben hiç ses çıkarmadım. Lan ne diyor ya? Ben yanlarına gideyim en iyisi. Melon? Ne var? Hanginiz gerçeksiniz? Ben gerçeğim tabii. Ne diyorsun? Hayır ben. Ne diyorsun ya? Ben gerçeğim. Sen beni mi kandırmaya çalışıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Oh. Hanginiz gerçeksiniz? Bir söyleyin bana. Ya ben gerçeğim, ne diyorsun? Hayır ben. Ben. Bak ona sakın inanma. Gerçek benim. Hayır benim. Of, kafam karıştı ya. Hangisine acaba şey yapacağım? Aklıma bir fikir geldi. Melon olsa bu keki tek lokmada yerdi. Keke bak. Süreniz başladı. Süre doldu ama hepiniz aynı anda yemişsiniz. Tabii canım. Ne diyorsun ya? Ya bu melon gerçekten benim. Niye inanıyorsun buna? Acaba başka ne bulacağım ya? En iyisi arkadaşlarımı çağırmam lazım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldin. Hoş bulduk. Burada iki melon var. İşte ben de onun ikisini içeride. Bu melonları nasıl bir olduğunu anlayabiliriz. Bir saniye. Ne yapıyorsun ya? Melonun huylarından bir tanesini bulmamız lazım. Melon olsa iyi bir dövüşçü olurdu. Milleti döverdi. Aa, benim iş. Benim de işim. Neyse hadi bakalım. Mesela sen bana bir tane vur. Aa, vurdum. Bu melon gerçek olmayabilir. Nasıl ya, ben çok sert vurdum. Ya inanmayın buna işte. Ya yürü git ya. Durun bir saniye. Aklıma bir fikir geldi. Birbirinizle dövüşeceksiniz. Ben bununla dövüşmem ya. Olsun, ben de bununla dövüşmem. Uf, ne yapacağız ya? Ben de bilmiyorum valla.
Bir saniye. Efendim? Melon olsa boylarımız da aynı olurdu. Eyvah, ben yandım ya. Ben şöyle geri geri kaçayım. Hey, sen nereye gidiyorsun? <laughs> Annem bir şeye çağırmış da. Hmm. Kararımı verdim ben. Ne yaptın? İkisi de gerçek değil. Peki gerçek melon nerede? Oğlum, benimle kafama ne vurdun? Tamam ya, ben kararımı verdim. Gerçek melon öndeki melon. Lan ne yaptın? Gerçek melon olmadığımı söylemiş miydim? Bunu seni yakalayacağım. Hiç sanmıyorum. Ana, adam uçarak gitti lan. Hmm. Onun peşinden gitmemiz lazım. Bir saniye. Bence kişinden gitmememiz lazım. Ama neden? Çünkü anlaşılan melonlar burada değil. Gerçek melonu bulmamız lazım. Peki nerede olabilir gerçek melon? Hmm. En iyisi bunu başka bir gün bulmamız lazım. Hadi gidelim. Tamam, gidelim.